Öyle mi? Bir makam sahibinin yanına gidip onun yanında konuşurken gözünü başka yere çevirse, başka yere çevirse, başka yerlerle meşgul olarak o makam sahibine konuşur olsa makam sahibine der, çıkarın şunu dışarıya der. Der mi demez mi? Alın şunu der. Dünyada bir makam sahibi bunu derse Halika Hazreti Allah'ın huzurundasın. Allahu Ekber diyorsun. Ondan sonra, namaz tamamen Mevla'yı tazimdir. Onun, onun azamet ve kudretini hissetme, o hissettiğin anda da ne yapman icap ediyorsa, onu yapma makamıdır. Fatiha'yı okuduk, Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra, dediğim gibi, hele manasını da bilerek, orada onun ifade ettiği manaları, hissede ede Mevla'nın huzurunda okuduktan sonra yine ben bak bu manaları düşündüm. Bunları söyledim. Söyledim Mevla'nın huzurunda ona layık ibadet yaptım diye düşünemezsin. Onu düşünemediğin içindir ki Allahu Ekber diye Hazreti Allah'ı tazim ederek rükuya gidiyorsun. Allahu Ekber diye. Orada en az üç defa bakınız en az fazlası 5, 7, 11'e kadar yolu var. Tesbihin. En azı 3. En azı 3. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatına baktım. Yine o 266. mektupta diyor ki, eğer tek başına namaz kılıyorsan, en azıyla iktifa edersen, en azıyla iktifa edersen, bayağı fahil davranmış olursun diyor. Hiç olmazsa, Beş olmalı diyor. Hiç olmazsa yedi olmalı diyor. Tesbihler. Evet. Tek başına. Ama cemaatle kılıyorsun. Onları geciktirmemek istiyorsun. Hele imamsan asgari üç defa Sübhane Rabbiyel Azim Sübhane Rabbiyel Azim Sübhane Rabbiyel Azim Bunu rüku halinde söylemek lazımdır. Bunun söyleme yeri rükû halidir. Bakınız rükû halinde kıraat yoktur. İma, Hazreti Ali Kerramallahu veche rükuda Kur'an kıraatini Resulullah bana yasakladı diyor. Şimdi bizim durumumuza bakın. Öyle acelemiz var ki kıyamda tamamlamamız icap eden kıraatin bir kısmını son taraflarını acelemizden rükuya giderken rükü yolunda ve son kelimelerinde rükuda tamamlayanlar var mı yok mu? Bakın. Halbuki kıraatin yeri kıyam ayaktadır. Ondan sonra orada bitecek, Allahu Ekber diye rüküye gidilecek, rükuda da yapılacak olan üç defa, Sübhane Rabbiye'l-Azim, Sübhane Rabbiye'l-Azim, Sübhane Rabbiye'l-Azim demektir. Bunun söyleme yeri de rükû halidir. Rükü halidir. Acelemizden dolayı, acelemizden dolayı, ikisini, rükuda söyleyip üçüncüsünü de doğrulurken söyleyenler var mı yok mu? Bakın burada yanlış yapıyoruz. Rükû bu üç tesbihin söylenme yeridir ve Sübhane Rabbiyel Azim demek Mevla'ya tazim manasına kaim olduğu için bu tazim orada yerine getirildiği için rükudan doğrulurken tekbir yoktur. İnceleye bakınız. Rükudan doğrulurken tekbir yoktur. Allahu Ekber demeyiz. Ne deriz? Semi Allahu limen hamide. Ham dedenin hamdini Hazreti Allah işitir ve kabul eder demektir. Semi kelimesi hem işitmek manasına hem de kabul manasına gelir. Semi Allahu limen hamide bazılarından görüyorum mana ve Arapça inceliklere vakıf olmadıkları için semi Allahu lümen hamide diyorlar. Bilemiyorlar. Hayır. Semi Allahu limen hamidehtir orası. Limendir. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak semi Allahu limen hamide. Hamdedenin hamdini işitir ve kabul eder. Peki burada tekbir niye yok? Allahu Ekber niye demiyoruz? Rükudaki Sübhane Rabbi'el Azim tesbihleri tazimin yerine geçtiği için. Tazim ifade eden tekbirin yerine kaim olduğu için Sem'i Allahü Limen Hamidet der. Tekbir getirmeyiz orada. Bu kavmedir. Ayağa kalkmaya Sem'i Allahü Limen Hamidet demek kavmedir orada orada Rabbena lekel ham diyecek kadar kıyam halinde durmak tadil erkandır. Tadil erkandır ve en az vaciptir. Farz diyenler var. Vaciptir. Vacip olduğunu kabul etsek bile vacibi bilerek terk eden adamın namazı eksiktir. iadesi daha evladır. İade edilmesi icabidir. Şimdi seve Allah limen hamideh deyip yarım yamalak doğrulduktan sonra Rabbena lekel hamdı secdeye giderken söyleyerek secdeye yaklaştığı zaman da Allahu ekber diyen var mı yok mu? Var. Bakınız. Bu namaz nasıl insanı kötülükten men edecek? Bu namaz kılmıyor. Ne yapıyor? Kılar görünüyor ve baştan savuyor. Onun içindir ki Cenab-ı Hak namazı kıl, Namaz insanı kötülükten alıkoyar, sırrı tecelli etmiyor. Ve o zaman ne yapılıyor? Namaz kılmayan diğerleri de namaz kılanların kötülüklerden men edilmediğini görünce kılıyor da ne oluyor? Her türlü melaneti yapıyor, namazda kılıyorum diyor. Öyle kötülük yapıp da namaz kılacağıma kötülük yapmam işte kılmam diyor. Kılmadığına namaz kılıp da kötülüklerden men edilmemiş olanları mazeret gösteriyor. Öyle mi değil muhterem ümmiler? Ben de onlara diyorum ki madem, madem namaz kılmak kötülüklerden alıkoymayı anlıyorsun, buyur sen kıl, sen de kıl, kötülüklerden de alıkonul, kötü böylece biz seni iyi bir Müslüman olarak misal verelim. Öyle diyorum muhterem bile Fakat o da kendine mazeret uyduruyor. Olmaz. Müslümansak namaz kılacağız. Namazı kılıyorsak en iyi kılmaya gayret edeceğiz. Öyle mi bu En doğru İslami durum ve yaşayış budur. Rükû secdeye vardığımız zaman secdede secdede yedi azamız yere temas ederek secde edeceğiz. Dirseklerimiz yere temas etmeyecek bakınız. Secdede dirsekler yere temas etmeyecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Namazda dirsekleri yere temas ettirmek yok. Mescide geldiğiniz zaman boş bulduğunuz yere oturmak var. Hat aynen şöyle buyurur. Devenin ağılında kendisine yer bellediği gibi bir yeri belleyip ben illa oraya oturacağım deyip geldiğiniz zaman biri oraya oturduysa onu kaldırmaya çalışıp yerine oturmaya gayret etmek yok diyor Fahri Kainat. Camiye geldiğiniz zaman nerede yer bulursanız oraya oturun. Secdede kollarınızı yere dayamayın. Yerden yukarıda olacak buyuruyor. İki elinizin arasına secde edin. Yedi azanız yere temas edecektir diyor. Nedir o? Ayaklardır, dizlerdir, iki eldir, altı alın ve burundur, yedi. Bu yedi aza yere temas ederek secde edilecektir edilecektir. Secdedeyken arkada ayaklarını yerden yukarı kaldıranlar var mı yok mu? Ben çok görüyorum. Demek ki bakınız namaz ibaha hareketlerinde bile birçok noksanlarımız var. Ama ezan okundu. Şimdi burada ben vaktinde konuşmama nihayet veriyor ve inşallah bundan sonraki konuşmalarımda bu husustaki eksikliklerimizi tamamlamaya gayret edeceğim. Gayret etmeye çalışıyorum. Muhterem müminler. Bir de son bir cümleyle söyleyeyim. Ha benim okuduğum ayeti celilenin devamındaki ayeti celile de aynen Cenab-ı Hak buyururlar ki buyururlar ki Ey iman edenler. Bakınız. Ey iman edenler. Sakın ehli küfrü kendinize dost edip müminler üzerine onları tercih etmeyin der. Ayeti Celle Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühellezine amenu Ey iman edenler La tettegizül kafirine evliya min dunil müminin Müminleri bırakıp da ehli küfrü kendinize Veli, dost, numune vesaire almayın buyuruyor